Herkese merhaba. Dün köklenmişti bunları. Çıkarmıştım sudan sabah dikerim diye. Tabii ben sabah unuttum, kökler kurumuş galiba bugün. Yaklaşık otuz sekiz derece. otuz yedi otuz sekiz. Bunları ben bir yere tıkıştırmam lazım. Çok güneş vurmayan bir yere koyacağım. Çünkü yazın güneş kurutuyor bunları. Şimdi şurada bir yer açmaya çalışıyorum. Burada bir grapto vardı. Ee, burada, burada echeveryalar. Bir tanesi zaten dipten gitmiş hafif. Kopmuş yani o. Çürümüş mü artık bilemiyorum. Bunu başka bir yere alalım. Bunu da sökeceğim. Hı. Şöyle. Burası bir boşluk oluştu. Ben bu boşluğa kedinin tüyü bile gelmiş oraya. Biraz daha kazmam lazım. O zaman nasıl yapalım? Şu taşları biraz ayıklamam gerek. Hı. Burada aenium kivi var. Gölge olduğu için rengini kaybetmiş durumda. Şunu buraya koyalım. Bunu koyalım. Bunlar zaten burada dikiliymiş. E, ne vardı benim elimde? Var bir de bu var. Hı. Hı. Tamam, şuraya. Evet. Burası. Tamam. Şimdi burada başka kesilecek, biçilecek, kafası koparılacak falan neler var onlara bir bakmak istiyorum da şu yukarıda buraya bir tane böyle tuğlaları üst üste koydum. Bu Senecio oradan sarkıyor. Bu tabii çok uzun oldu. Yani sarktıktan sonra böyle yana doğru gidiyor. Bunu daha yüksek bir yere koymam lazım. Aslında bunları sarkan saksılara koymam lazım da henüz daha sarkan saksı kafama göre bir bulamadım. Bunların hepsi Ee, Sedum Aurora. Aurora mı ya? Adolphi. Sedum Adolphi. Evet. İsimleri öğrenmekte çok zorlanıyorum. Değişik değişik çeşitleri var burada. Şu tutmuş mu bunun yaprakları niye böyle? Hmm. Yeni tutuyor da çünkü hala solgun yaprakları. Evet. Şimdi buradan kesebileceğimiz ne var? Aslında bu aenium burada çok büyüyemiyor. Çok tatlı bir aeniummuş bu ya. Ben bundan bir tane koparıp başka yerde de köklendirmek istiyorum. Şu kolunu keselim. Hı. Sarı yapraklarını aldık mı? Evet. Şimdi burada başka bütün cuttinglerimizi yan yana koyalım. Kellelerimizi. Evet, burada bir echeveria var. Bir aenium var. Bundan bir parça koymuş. Bir de aeniumda echeveria, bir de köklü var. Onu da söktük oradan. Aslında anladığım kadarıyla şu echeveria da böyle kenarlardan büyümeyecek. Ben bunun bütün kafalarını koparacağım. Eğer ana olandan patlarsa patlayacak. Yani bunun tepesini kestim. Kenarlardan versem ama zaten kenarlardan verdiği için bir patlama olmadı. Onun için şuralardan bütün yavruları, offsetleri keseceğim. Kendini yavru vermeye zorlasın. Şu da küçük, bu da çok küçükmüş, o dursun. Bakalım olacak mı? Burada bu echeveriyamız gayet mutlu bir şekilde büyüyor. Bunun buradan daha önce koparıp e, köklendirdiklerim var. Burada da bir sürü yavru. Bunu geçenlerde şey yapmıştık. Oh my. Allah'ım bakar mısınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var sadece şu şeyde. Şu kolda. Çok güzel. Bunda üç tane var. Bir tanesi büyük, arkada iki tane. Bunun tepesinde üç tane olmuş zaten. Bir tane de burada var. Çok verimli. Süper. Evet, bunun aeniumların yaprakları bayağı arkada kurumuş. Çok tabii çok fazla olduğu için burada bir şeyi tabii aranjman halinde yapınca büyümeleri zor. Burada Crassula ovata'nın e, variegata olanı var. Kenarları biraz daha pembe olabilir ama şimdilik e, burası gölge olduğu için kenarları pembe olmamış bunun. Bir de şuraya bakmak istiyordum. Burada bir semperverium. Bu tam tutmuş mu tutmamış mı kökü bilemiyorum. Yani Burada bıraksam mı, alsam mı? Bakalım orada. Şimdi bu aenium'da simsiyah. Benim çok güzel. İşte bu siyah. Bu kırmızı. Bayağı tozlar kaplamış şimdi. Şimdi burada gümüş kaşığım bayağıdan dallandı, budaklandı. Bu güzel. Bakır olan güneşte o bir türlü şey yapamadı, toparlanamadı. Yani bir tanecik minik yaprak açtı. İki aydır o minik yaprakla duruyoruz. Şimdi burada en çok büyümesini istediğimden bir tanesi bu kaktüs. Evet, bunun hiçbir kökleneceği falan yok. Ne kadar zor kökleniyormuş. İnşallah köklenir. Bunu çürütmek istemiyorum ama sanki bundaki hayat gitmiş, orta gitmiş yani. Ah, çok kötü. Bunu ben başka bir yere alayım bunu da. Tek başına saksıya alayım. Bunu zaten bir yerde görmüyorum. Bir arkadaştan istemiştim. Kopartım tutar diye ama bilemiyorum tutacak mı bakalım. Üzüldüm şimdi. Evet. Bu da başka bir tane hani kellesi koptu. Nasıl koptu da yukarıdan sincaplar elma düşürdüler herhalde üstüne. Ay şu krasolanın güzelliğine bakar mısın? Şu çiçeğe bakın. Bu ilk defa zaten bu kadar topu topu. Bundan başka hiç yok. Tomurcuklandı. Tomurcuğunu koparayım diye düşünüyordum geçen. Genelde tomurcuğunu açınca bütün enerjisi oraya gidiyor, boşa gidiyordu. Ama bu çok güzel bir çiçek. Harika renkler, süper. Evet. Gez gez bitmez zaten. Bunları da buraya dikmiştik. Oo, dikmişler evet. Yani çok. Bu da zor köklenen krasulalardan bir tanesi. Şu yapraklarımızı alalım buradan. Evet, burada tutar mı bilmiyorum. Çünkü bu yaprak, ay bu toprak çok havalı bir toprak. Su tutmuyordur bile. Ben gene de şunu şuraya koyayım. Tutarsa tutsun. Evet, mor renkli graptolarım rengini aldılar. Bunlar bayağı bir bej rengine dönmüşlerdi. Çok gıcıklardı. Hı. Geçen bunlardan hangisini koparmıştım? Bunun tepesini koparmıştım. Yavru büyüyor. Başka da bir yavru vermemiş. Aslında ben şu yaprağı kenarından koparayım. Belki başka yavrular verir. Bu yan yaprakları koparalım. Hı.
Evet. Bunun aslında bütün rozeti gitmiş neredeyse, yaprakları yani. Saplara bak, koca koca. Bunların hepsini herhalde böyle havalar biraz serinleyince tepelerden koparacağım. Onlar güzel köklenecekler. Evet, burada bir tane krasolardan bu uzamış zaten. Şunların tepelerini kesmiştim. Aşağılardan patlak vermiş. Bu da böyle uzamasını istemiyorum aslında. Uzayınca güzel olmuyor. Bunu da keselim. Burası inşallah toparlanıp kendine gelir. Bunların sulanması lazım. Şu seduma bakalım bir de. Evet, o da bilmiyorum, güneş buraya vurabilir. Vurduğu an kurutuyor zaten. Havalar sıcak. Evet. Burayı da duvara bir asmıştım. Ee, bu sedum mesela burada çok sıcak aslında ama gayet güzel dayanıyor yani. Demek ki güneşe dayanıklıymış bu yani. Bu kadar dayanıklı olduğunu bilmiyordum. Bu da arada kopmuş kendisi. Nasıl güzel kök atmış. Aslında ben o kökü şuraya koyayım. Bakalım içeride tutacak mı? Yani bu duvarın kenarında bir şey tutmuyor aslında. Yanıyor. Senesiyoları koydum buraya. Ee, bu muz, muz dizgisi gibi olanlar. Onlar yandılar. Ama bu Portucalia Afra gayet güzel. İçine su dolduruyorum. Sonra soluyorlar. Su bitince bir daha dolduruyorum. Onlar kendi işlerini hallediyorlar. Evet, şöyle bir de saksımıza bakalım. Evet, saksımızdaki bu Senesio'da hmm, bunun da yaprakları susuzluk işareti gösteriyor. Bu iyice sarktı aşağıya. Sedum adalfaylarımız çok güzel. Renkleri hoş. Echeveryalarımız güzel. Fred Ive'lar. Ve şurada bir böcek var. Onu alalım. Öldürelim. Evet, burada başka bir sedum Echeveria bilmiyorum. Kepesini koparmıştım. Etrafından bir, iki, üç, dört, beş tane yavru vermiş. Şurada bir tane grapto var. Aslında bunu buradan bilmiyorum, çok da büyüyememiş o. Bunu da almak lazım. Bunlar aşağı doğru ghostilerimiz sarkmışlar. Bu da, bu da Senesiogillerden galiba. Onu da tamamen dibine kadar budamıştım. O kendisi gelip yine ağaç gibi olmuş. Güzel olmuş o. Evet. Ay, yine bu krasılığımıza geldik. Çok tatlı. Şimdilik burada bunu bırakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.